Sen beni şimdi yenebileceğini mi düşünüyorsun? Ha, öyle bir ümidin var mı gerçekten? Kameraya bak, gül bir. <laughs> Şimdi göreceğim ben seni, dur. Herkese yeni yardım videosundan merhabalar arkadaşlar. Güzel bir video çekmek için yola çıktık. Geçenki yardım videosunda ailenin çocuğu vardı, Enes. Ben şimdi şöyle bir şey düşündüm. Hani yardımımızı o esnada yaptık çok şükür ama çocuğu orada sevindiremedim bir türlü. Biraz mutlu oldu ama ben bir de ona özel bir sevinç, mutluluk istiyorum. O yüzden o çocuğu bugün alıp patronum yapmak istiyorum. Şöyle ki başlıkta da görüyorsunuz zaten videoyu. Çocuk işçiyi bir günlüğüne patron yapmak diye bir video çekeceğim ve bir günlüğüne benim patronum olacak. Kıyafet alacağız, tıraş edeceğiz. Ondan sonra ne istiyorsa ona göre bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar bu videoya da katkı sağlayan Alpay Önder ve Umut arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Ve onun dışında yani birkaç arkadaşımız daha var. O da hani abi ablamız var daha doğrusu diyeyim. Yurt dışından, yurt içinden vesaire. Onlar da ismim gizli olsun dediği için isimlerini paylaşamıyorum. Ama buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletiyorum. Öyle destek sağladıkları için gerçekten Allah razı olsun. Böyle ihtiyaç sahiplerine gerçekten destek olmak güzel bir örnek. Bu arada arkadaşlar bir ufacık bir konuya daha değineceğim. Kiraların ödenmediğini de duydum. Yani sordum, o şekil ağızlarını aradım ve hani kira olayını da öğrenmiş oldum ve bu yüzden şöyle bir zarf da aldım. Geçen sefer hani zarfa koymayı unutmuştum açıkçası, zarf almayı unutmuştum. Çok büyük hata yaptım orada, farkındayım. Kusuruma bakmayın. Bu sefer zarf olayını kullanmak istiyorum açıkçası. Onun dışında Enes'te güzel bir gün geçireceğimize inanıyorum. O yüzden videoyu baştan sona kadar mutlaka izleyin. Sizleri seviyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel kardeşim gel. Hoş geldin.
Enes, ben Eyüp.
Hı.
Yabancı hissettin ama yabancı hissetme kanka. Beraberiz. Annenin söylediğinde mi gidiyoruz diye?
Hı hı.
Tamam. Gidelim o zaman, değil mi?
Gidelim.
Enes'cim bugün olayımızı biliyor musun? Bilmiyorum da. Şöyle ki bugün patron sensin. Yani sen benim bir günlüğüne patronum olacaksın. Okey? Olur mu?
Olur.
Tamam. Ne yapalım istersen? Önce bir alışverişe çıkalım istersen.
Çıkalım.
Oradan tıraş olalım.
Tamam.
Sonra bir yemek yiyelim. Sonra ne istiyorsan ona göre söylersin. Ama buradan nasıl çıkacağız? Burada kuaför AVM nerede var?
Şu yürüyüş onda var.
Yürüyüş yolunda.
Evet.
Evet Enes Bey. Buyurun. Enes Bey çok ciks olmuşsunuz. <laughs> Keyfimiz yerinde mi?
Yerinde.
Enes, kıyafetten sonra ne yapalım seninle mesela? Patron sensin bu arada.
Langırt, araba severim.
Araba mı seversin?
Evet.
Formula 1 falan mı?
Evet.
Formula 1 mi diyorlardı? Benimle yarışabilir misin ama?
Yarışırım.
Hani beni yener misin?
Onda emin değilim.
Onda emin değilsin. <laughs> Neden?
Pek de şey yani güçlü sayılmam.
Ha, seviyorsun ama pek güçlü sayılmazsın.
Evet.
Anladım.
Yani çok kötü de değilim ama iyiyim.
Çok da kötü değilsin, iyisin. Güzel. Hem iddialı kanka hem de büyük sensin işte, yenebilirsin diyor. Anladın mı? Ama bence sen yenersin ya. Ben o kadar eskiden iyiydim de şimdi iyi değilim. Şimdi Enes ne istiyorsun? Mağaza senin. Ne almak istiyorsun? Aklında var mı almak istedikleri? Aa bak gel, burada sanki güzel şeyler var. Böyle kazaklar falan giyiyor musun sen? Bu tarz giyiniyor musun?
Giyiyorum.
Harbi mi? Sevdin mi ama ona göre?
Sevdim sevdim.
Sen seç kendine. Hangisini istiyorsan, hangi renk?
Tek bu renk mi var?
Yo, istediğin var. Hangisini beğenirsen. Seç istediğini. Öbür tarafta da var. Ama öbür taraf çocuk bölümü mü acaba? Bu olabilir gibi aslında. Ama bu da small. Ha nereden aldın? Buradan mı?
Evet.
Tamam, bir small bir medium alalım. Hangisi olursa. Başka? Beğen.
Bu arada abi ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyidir, sen ne abi? Tanıdın mı?
İyi abi. Tanımaz mıyım? Ben seni tanıdım da bakalım izleyicilerimiz tanıyacak mı arkadaşlar? Abimiz birkaç video önceki videomuzda oynamıştı. Güzel bir esnaf olduğunu göstermişti ve siz çok sevmiştiniz. Umarım abiyi tanımışsınız. Bıyıkları herhalde kesmişsin abi.
Bıyıkları kestim ya. Dedim biraz değişiklik olsun, insanlar tanısın bizi.
<laughs>
Bıyıkken kimse tanımıyordu.
Tamam abi.
Bir Adana, bir Urfa, bir tavuk.
Yok yok. Bir Urfa mı dedin?
Evet.
Dürüm.
Evet.
Tavuk şiş dürüm.
Tavuk şiş dürüm.
Sen?
Adana olsun yani.
Adana dürüm.
Adana. Tamam kardeşim.
Ha. 3 tane açık ayran. Sana zahmet. Enes'cim, sen beni şimdi yenebileceğini mi düşünüyorsun? Ha, öyle bir ümidin var mı gerçekten? Kameraya bak, gül bir. <laughs> Şimdi göreceğim ben seni, dur. Hadi başla. Aa, fırfır da mı yapıyorsun? Aa. Ay, golü yemedi. Az daha yiyecek.
Kim yedi golü?
Aa, kale oynuyorum ama şansı var kanka. Yoksa oynayışla alakası değil. Oo, sana buradan mı gol atayım? Yoksa buradan mı? Lan.
Kim yedi golü?
Şansı gol attı. Nasıl gol yerim lan ben? Ha, ikinci yatıyordu lan. Lan lan lan. Kanka bu çok azimli ya. Kanka bir şey, ben bu kadar azimli olacağını düşünmemiştim. O yüzden erkeklik yaptım ama galiba yenecek gibi bir şey. Ama ben Eyüp Aykurt isem yenilmem. Ben yenilmeyi sevmem çünkü ben Eyüp Aykurt'um hadi. Belim kırıldı ha. Sakin oynayacaksın. Bu oyunu sakin oynayacaksın. Aha. Sen bayağı oynuyorsun değil mi? Sen bayağı oynuyorsun. Yok. Ben çözdüm. Ben anlarım abi. Bu bayağı oyun... Lan oğlum bir dur. Müsaade etmiyor kanka. Ay girdi girdi girdi.
Bilerek yedim.
Bilerek mi yedin?
Evet.
Bilerek yenir mi ya? Cam var, nereye bilerek yiyorsun?
Kim yenecek sence Enes? Sen mi? Sen mi yeneceksin?
Evet.
Hadi bakalım. Hangisine binmek istersin? Bu mu? Sen bilirsin. Hangisini istiyorsan. Bana ikisi de fark etmez. Bin. Şu, o gaz, bu fren.
Hangisi?
Tamam mı? Fazla gaza basma. Heh, aynen öyle.
Bu fren.
Freni sürekli kullanırsın, tamam mı? Daha önce kullandın mı hiç?
Daha önce kullandım.
Kullandın mı?
Uzun zamandır sürmediğim için. Evet.
Heh, sen de haklısın. Koy kolunu. Tamam. Heh.
Pedallara da aynı anda basmamaya çalış.
Aynen, aynı anda değil. Gaz, gitmen gerektiği yerde gaz, durman gerektiği yerde fren.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done.
Kanka bu hep çarpıyor ya. Abi ben kaza yapıyorum, ben çarpmıyorum. Ben kendime göre bir rakip arıyorum. Yok.
I think the girls with their nails done now.
Ben çarpınca sert çarparım.
I think the girls with their nails done. Girls with their nails done.
Ya daha bir şey istiyor musun başka? Yoksa istersen yani. Ne istiyorsan. Akşam oldu ama ne istiyorsan devam ki.
Yok.
Ciddi misin?
Evet.
Eğlendin mi?
Eğlendim.
Harbi mi diyorum bak, doğru söyle.
Eğlendim.
Kızma abi, <laughs> tamam. Kızıyor gibi. Ya şaka maka bir yana hakikaten eğlendiğini fark ettim. Zaten bunu izleyenler de fark edecek mutlaka. Senin kardeşin kaç yaşındaydı?
6.
Ona da bir tane balon alalım. Sana almama gerek var mı yoksa? Sana herhalde şey değil mi?
Siyah düğmeden kullanabilirsin abi. Siyah.
Siyah düğmeden. Tamam, eyvallah.
Hemen o şeyde.
Tamamdır. Bak sana bir zarf vereceğim. Tamam mı? Bunu cebine koy. Bunu ailene vermen lazım. Evdekilere, annene falan. Hangisine vermek istersen annene ver yani kısacası. Orada bir emanet var. Onu annene teslim edersin. Tamam canım. Onun dışında ama cebine koy, kaybetme bak. O zaman şöyle yapalım. Zaten her şey okeyse, işlerimiz bittiyse, yani görevimiz yerine geldiyse şey yapalım. Videoyu kapatalım o zaman. Çok uzun oldu çünkü. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. Hani bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır, mutlu olmuşsunuzdur. Çünkü biz eğlendik. Gün boyu çok yorulduk ama eğlendik yani. Umarım siz de izlerken eğlenir, keyif alırsınız. En azından bir tebessüm oluşur yüzünüzde. Enes'i de mutlu etmeye çalıştık. Umarım mutlu olmuştur dediği gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani elimizden geldiğince yine bu tarz videoları çekmeye devam edeceğiz. Siz de hani zaten yardım kampanyası da devam ediyor. Yardım kampanyasına destek olmak isteyenler, halen destek olmak isteyenler tekrardan bana Instagram yoluyla ulaşabilirler. Instagram'dan ulaştıklarında gereken zaten bilgiyi paylaşırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
I think the girls with their nails done now.